Selamünaleyküm arkadaşlar. MARKA TUR kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Muğla'da geçtiğimiz hafta içerisinde kaybolan yirmi yedi yaşındaki üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'in eski erkek arkadaşı tarafından vahşice öldürülmesiyle kadın cinayetleri ve kadına şiddet konusu bir kez daha gündeme geldi. Önceki yıllara oranla artan kadına yönelik şiddet vakalarında geçtiğimiz yıl dört yüz yetmiş dört kadın öldürüldü. iki bin yirmi yılının başlangıcından Temmuz ayına kadar ise yüz kırk altı kadının canına kıyıldı. Bu cinayetlerin büyük bir kısmı ise kadınların eşleri, birlikte oldukları kişi veya bir tanıdık akraba tarafından gerçekleştirildi. iki bin on dokuz yılı itibariyle iki bin on iki yılından bu yana koruma talebinde bulunan kadınların sayısı ise beş kat arttı. Her geçen gün artan bu vakalarda boşanma, kışkırtma, namus ve benzeri sebepler öne sürülerek şiddet ve cinayet olayları meşru olarak gösterilmeye çalışıldı. Peki İslam bu konuda ne diyor? Türkiye'de nüfusun yüzde seksen dokuzluk bir kesiminin İslam dinine mensup olmasına karşın İslam'ın kadına bakış açısı neden bilinmediğini videomuzda açıklayacağız. İyi seyirler. Hem dünya tarihine hem de İslam ve Türk tarihine bakıldığında oldukça önemli roller üstlenen kadınların pek çoğu günümüzde artan şiddet ve cinayet olaylarının mağduru oluyorlar. Bu olaylara dair öne sürülen ilk sebepler daha önce belirttiğimiz üzere boşanma, kışkırtma ve namus gibi nedenler. Peki İslam'ın bu konulara yaklaşımı, kadına ve erkeğe tanıdığı haklar neler? İslam tarihinden birçok örnek kadınların kendi rızasıyla erkeklerle evlenmeyi kabul veya reddettiklerini gösteriyor. İslam'a göre kadınların evlilikte karar verme yetkisine sahip olmadıklarını söylemek mümkün değildir. Kur'an'ın hiçbir yerinde sadece kocanın karısını boşayabileceği, kadınların boşanma hakkı olmadığı söylenmemiş olmasına rağmen kadınların boşanma hakkı olmadığı iddia, iddia edilmiştir. Ancak böyle bir durum söz konusu değildir. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde boşanmış kadınlar da bahsedilir. Üstelik boşanma sırasında ve sonrasında kadınlara yapılan haksızlıkları ve zulümleri engelleyecek ifade de mevcuttur. Talak suresinin altıncı ayetinde o kadınları durumunuza uygun olarak kendi oturduğunuz yerde oturtun ve onların imkanlarını daraltmak yoluyla kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Eğer hamile iseler doğum yapıncaya kadar nafakalarını karşılayın. Sizin hesabınıza çocuğunuzu emzirirlerse onlara karşılığını ödeyin ve aranızda güzelce konuşup anlaşın. Anlaşmakta zorlanırsanız bu durumda o erkeğin hesabına başka bir kadın emzirecektir. Erkeklerin kadına yönelik şiddet ve cinayetlerinde öne sürdükleri namus konusu da İslam'da ele alınmış bir konudur. İslam hukukuna göre bir zina olayına dört kişinin şahitlik etmesi gerekir. Kur'an, iffetli bir kadına zina suçlaması yapanların bunu kanıtlayamadıkları durumda cezalandırılmalarını emreder ve kadınları zina isnadıyla zor durumda bırakmaktan korur.
Nur suresinin dördüncü ayeti şöyle der. İffetli kadınlara iftira atan, sonra da dört şahit getirmeyen kimselere seksen sopa vurun ve artık onların şahitliklerini asla kabul etmeyin. İşte onlar yoldan çıkanların ta kendileridir. Kadının kocası tarafından zina isnadı yapıldığında dört şahit tamamlanması şart aranmaz. Fakat karı ve kocanın her birinden dörder kez olaya şahitliklerini tekrarlayarak yemin etmeleri istenir. İlgili ayetler Nur suresinde altıncı ve yedinci ayetleri şöyledir. Eşlerine zina suçlamasında bulunup da kendilerinden başka tanıkları olmayanların her birinin tanıklığı dört kere doğru söylediğini Allah'ı tanık göstermesi, beşinci olarak da eğer yalan söyleyenlerden ise Allah'ın lanetine uğramasını söylemesidir. Bu durumda her ikisinin yeminine rağmen kadının beyanı esas alınır. Yani bir erkeğin karısına zina ile suçlaması ve cezalandırılmasını istemesi Kur'an için yeterli değildir. Durum böyleyken kişilerin kendi cezalarını kesmeleri, öç almaları, namuslarını korumaları İslam açısından mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetler bir takım kişiler tarafından farklı yorumlanıyor veya yalnızca bir bölümü ön plana çıkarılarak hükümler amacından saptırılıyor. Nisa suresinin otuz dördüncü ayeti bu konuda en çok tartışılan ayetlerden biridir. Ayetin tamamı şu şekilde. Allah'ın iki cinse birbirinden farklı özellik ve lütuflar bahşetmiş ve mallarından harcama yapmaları sebebiyle erkekler kadınların yöneticisi ve koruyucusudurlar. Saliha kadınlar Allah'a itaatkardır. Allah'ın korumasına uygun olarak kimsenin görmediği durumlarda da kendilerini korurlar. Evlilik hukukuna baş kaldırılmasından endişe ettiğiniz kadınlara öğüt verin. Onları yataklarda yalnız bırakın ve onları dövün. Eğer size itaat ederlerse artık onların aleyhine başka bir yol aramayın. Çünkü Allah yücedir, büyüktür. Şiddet yoluna başvuran pek çok erkeğin sığındığı bu ayeti kerime öncelikle öğüt vermeyi, daha sonra mekanları ayırmayı tavsiye ediyor. Peygamber Efendimiz dövme eylemini tavsiye etmiyor ve kadınlara yönelik şiddet konusunda defalarca ümmeti uyarıyor. Öyle ki Peygamber, Peygamber Efendimiz eşlerini döven bazı kişilere karşı Medine'de minberine çıkararak şöyle buyurmuştur. Sizden bir kısmınız eşlerinizi gündüz dövüyor ve gece de aynı yatağı paylaşıyorsunuz. Bundan utanmıyor musunuz? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pek çok sahih hadisinde kadının önemini, kadına karşı sorumlulukları ve davranış biçimlerini konu almış, bu minvalde ümmete değerli bir miras bırakmıştır. İslamiyet'in kadına verdiği değeri bu hadislerden ve ayetlerden anlamak mümkündür. O hadis ve ayetler ise sırayla şöyledir. Sizin hayırlınız kadınlarına hayırlı olan, iyi davranandır.
Kadınlara ancak kerim olanlar ikram ederler. Değerli olanlar değer verirler. Onlara kötülük edenler ise kötü kişilerdir. Kadınların haklarını yerine getirme hususunda Allah'tan korkunuz. Zira siz onları Allah'ın bir emaneti olarak aldınız. Eşlerinize yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin, sakın onları dövmeyin ve onları incitecek çirkin sözler söylemeyin. Kadınlara karşı hep hayır tavsiye edin. Zira onlar sizin yanınızda birer emanettir. Ey insanlar! Kadınların haklarına riayet ediniz. Onlara şefkat ve sevgi ile muamele ediniz. Onlar hakkında Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah emaneti olarak aldınız. Onların namuslarını ve iffetlerini Allah adına söz vererek helal ediniz. Kadınlara hayırhah olun. Onlara karşı hayır tavsiye ediyorum. Onlara hayırlı şekilde davranın. Hanımını döven Allah'a ve Resulüne asi olur. Kıyamette onun hasmı ben olurum. Hanımının haklarını ifa etmeyenin namazları, oruçları kabul olmaz. Videomuzun sonuna gelirken Allah'ın emanet olan kadınlarımıza şiddetten uzak durun. Allah emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.